on üç gün Mekke, altı gün e, Medine. Elhamdülillah güzel bir e, tempoyla devam etti. Elhamdülillah çok memnunuz.
Her gün umre yapma fırsatı bulduk.
Yani elhamdülillah her gün umremizi yapabildik.
Ümre mi bir ümre bir tavaf yaptık.
Gündüzleri tavaf, akşamları ümre ve gezmemiz gereken bütün manevi yerleri gezdirdiler bize.
Seydalarımızın da duaları, himmetleri ve manevi tasarrufatlarıyla çok güzel bir umre geçirdik.
Elhamdülillah iki senedir Geylani Vakfı ile beraber Umre ziyareti yapmak nasip oldu. Ailecek geldik. Bu sene de ailecek geldik. Çok memnun kaldık.
Gerçekten onlara minnet borçluyuz. Onlarla gelmek bir ayrıcalıktır ve herkese tavsiye ederim.
Çok güzel günlerimiz geçti. Hayatın en güzel günleri geçti arkadaşlar. Çok güzel günlerimiz geçti. Buna çok farklı.
Bunlara vesile olan Türkiye Geylani Vakfı ve tüm emeği geçen dostlardan Allah ebeden razı olsun.
Çok razı olsun Muhammed Sıddık Efendimiz'den. Bize önderlik yaptı, hocalık yaptı, görevlerimizi yaptırdı. Allah'ım ondan çok razı olsun.
Allah onlardan razı olsun. Dergahımız, vakfımız daim olsun.
Özellikle Seydamız Muhammed Sıddık Geylani'den Sultanın huzuruna şehzadeleriyle gelmekten ayrıca onur ve şeref duydum.
Elhamdülillah inşallah Allah bizlere tekrar nasip eder, sizlere de gelmeyenlere de bu mübarek toprakları e, ziyaret etmek nasip eder. İnşallah.